1 su bardağı kadar hindistan cevizi rendesini bakın gördüğünüz gibi serpiştiriyorum. 1 litre sütü aldım. Üzerine 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. İyicene karıştırıyorum. Ocağın altını açıyorum. Kaynayana dek sürekli karıştırıyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. 2 dakika kadar kaynatıyorum. 2 dakikanın sonunda ocağın altını kapatıyorum. Üzerine 1 paket vanilya, 50 gram tereyağı karıştırıyorum. Muhallebimi döküyorum bakın gördüğünüz gibi. Oda ısısına geldiğinde buzdolabına kaldırıyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde soğuk sütü ekliyorum. Üzerine bir paket krem şanti iyice çırpıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. İkisi de güzelce soğudu. Krem şantiyi muhallebinin üzerine yayıyorum. Her bir dilimin üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar gezdiriyorum, serpiştiriyorum. Rulo halinde sarıyorum tatlılarımı.